94 yaşında 10 yıldır yatağa bağlı yaşıyor. Düzenlenen sahte evrakla az kalsın birikimi heba oluyordu. Yaklaşık 75 milyon liralık arsasını satmaya çalışan dolandırıcılar tapu memurlarının dikkati sayesinde suçüstü yakalandı.
Arsa Kanal İstanbul havzasında kalıyor. Arsanın bugünkü tahmini değeri 70-75 milyon lira civarında.
Kalpazanlar satış işlemleri için detayları ilmek ilmek işlediler. Filmleri aratmayacak senaryo kurdular. 1929 doğumlu Sadık Öçal'ın yerine dublör kullandılar. Sahte evrakla 75 milyon liralık arsayı satışa çıkardılar.
Yaşlı adam adına düzenlenen sahte kimlikle Antakya'da sağlık raporu alındı. Notere giden dolandırıcılar dublörü de yanlarında götürdü. Dublöre vekaletname verildi.
Bunun Antakya'dayım dedi, yani ne bağlantısı var? Hızlı bir şekilde çocuklarına ulaştık. Antakya'ya belki ömründe hiç gitmemiştir.
İşlemler bununla da sınırlı kalmadı. Dublör, İstanbul Beşiktaş'ta bulunan bir notere giderek üzerindeki vekaleti avukata devretti. Avukat, Şamlar Mahallesi'nde bulunan araziyi incelemek istedi. Belgedeki Sadık Öçal'ın ismindeki hatanın da düzeltilmesini istedi. Tapu memurları ardı ardına yapılan işlemlerden şüphelendi. Evrakın asıllarını istedi. Ancak avukat nüfus cüzdanının bulunduğu belgeyi göndermedi.
Tapu müdürümüz Hakan Bey bana telefon etti. Sadık Öcal şahsı tanıdığınızı, amcayı tanıyıp tanımadığımı sordu. Ben de köyümüzün yaşlılarından olduğunu ifade ettim. Müdürüm de çocuklarını, işte Sadık amcanın çocuklarını buraya davet etti. Onlarla irtibata geçildi.
Çocukların haberi yoktu. Usulsüz işlemler yapıldığına kanaat getiren tapu müdürü durumu emniyete bildirdi. Avukat tapu müdürlüğüne çağrıldı. Ancak bu sefer sivil polisler binada onu bekliyordu. Avukat ve asistanı işlemler için geldikleri sırada suçüstü yakalandılar. Yapılan incelemede nüfus cüzdanının sahte olduğu, evraktaki mühürlerinde yanlış yere vurulduğu tespit edildi. Dolandırıcılık olayı ile ilgili diğer şüpheliler aranıyor.